Merhaba aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Şubat iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Öncelikle herkesin sevgililer gününü kutluyorum. Tüm e, hani yolu sevgiden geçen herkesin gerçekten çok güzel bir ay geçirmesini de diliyorum. Şimdi e, aslanlar zaten tam da böyle e, sevgililer gününün olduğu bir ayda tamamen odak noktalarını ilişkilere kaydıracaklar. Burada arkadaşlar, iş arkadaşları, iş ortakları, müşterileriniz haricinde işte romantik bir takım partnerler, işte flörtler, bunların hepsi sizin gündeminizde olacak ay boyunca. Sizin için biraz daha önemli olan insanların sizi nasıl gördüğü, sizin onları nasıl gördüğünüz, onlarla nasıl bağlantı kurduğunuz, kendinizi nasıl ortaya koyduğunuz, işte Ee, acaba yollarımızı ayırsak mı ikimiz için de daha iyi olur, ortak için de geçerli, sevgili için de geçerli yahut gerçekten e, bu yola baş koyalım, devam da edelim, bizim için böylesi daha mı iyi olur gibi e, pek çok soruyu e, cevaplamaya çalışacağınız bir ay olacak. İlişkilerde çözülmemiş sorunlar, işte geçmişteki insanlar tekrar e, gündeminize düşebilir, gelebilir. E, tabii eğlence, romantizm ve akış, e, hani hayatın akışı, E, ilişkinize tekrar dönebilir. Biraz daha böyle e, eğer monotonlaşmış bir ilişkiniz varsa biraz daha böyle eğlenceli, güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Tabii ki e, aynı zamanda yeni ve önemli ilişkiler de gündeminize gelebilir sevgili aslanlar. Kendinizle olan ilişkiniz e, yine birinci e, anlamda ilişkinin esas temelinde oturduğu için e, kendinizle olan e, bu içsel sorunları da yine dürüstçe değerlendirebileceğiniz ve bunlarla ilgili çözümler bulabileceğiniz bir takım fırsatlar da karşınıza çıkacaktır. E, ilişkilere odaklanan bu alan e, tabii ilişkilerle ilgili çok iyi e, insanların da karşınıza çıkmasına neden olacak. Ne demek bu? E, bir e, ufak sağlık sıkıntınız vardır. Çok iyi bir hekim arıyorsunuzdur. Siz daha böyle çok büyük çaba sarf etmeden, çok büyük arayışlara girmeden bakmışsınız karşınıza çıkmış. Ya da e, ne bileyim kendinize bir muhasebeci arıyorsunuz. E, çok iyi bir muhasebeci bu ay işte karşınıza çıkar, bütün yükünüzü alır gibi. E, gerçekten hani e, çok güzel fırsatlar olacak. Doğru insanlarla e, sizi karşılaştıracak temalar karşınızda olacak. Şimdi tabii tablonun bu bölümü aynı zamanda estetikle de ilgili. Bu nedenle biraz daha böyle süslenmek, püslenmek, kendine çeki düzen vermek, e, kişisel güzelliklerle ilgili bir takım değişiklikler yapmak için çok büyük bir dürtü, çok büyük bir güdü duyabilirsiniz. E, biraz daha yaşadığınız alanı değiştirmek, temizlemek de yine bununla ilgili bir alandır. Burayı temizlemek, güzelleştirmek, daha konforlu hale getirmek de isteyebilirsiniz. Eğer bütçeniz kısıtlıysa ailenizden ya da arkadaşlarınızdan destek de alabilirsiniz. Ee, tabii arkadaşlarınızla ve ailenizle çok da fazla vakit geçireceksiniz. O kadar dolu olacaksınız ki sosyal anlamda Şubat ayı bayağı böyle gani gani sizi yoracak bir ay olacak bu bağlamda. Tabii e, geriye dönük ve doğrudan olmak üzere iki farklı enerji de var, eee, Şubat ayının teması anlamında. Yani ayın çoğu için gölge dönemler devam ediyor, eee, Merkür ve Venüs'ün. Eee, üç Şubat itibariyle hani ileri harekete geçecek. Eee, dolayısıyla özellikle Merkür'ün gö- gölge dönemi, eee, yirmi dört Şubat'ta, Venüs'ün gölge dönemi de üç Mart'ta sona eriyor. Eee, şimdi üç Mart'tan başlayıp yirmi yedi Nisan'a kadar devam eden diğer alanlar sizi çok çok daha güzel etkileyecek ama bu ayda çok kötü değil. Gerçekten güzel etkiler var. Eee, genel anlamda bakacak olursak inancınızın hayatta sahip olmak istediğiniz şeyler için çok çalışmanıza yardımcı olacağını fark edeceksiniz. Şu anda işler ne kadar zor olursa olsun hayatınızla ilgili kesinlikle hayallerinizden vazgeçmemeniz lazım. Eğer vazgeçmezseniz, eee, adım adım istediğiniz yere varacaksınız. Hedeflerinize odaklanırsanız, esnek bir kişiliğe sahip olursanız bu bağlamda da, eee, biraz da böyle dirayetli olursanız hedefleriniz gerçekten gerçekleşecek sevgili aslanlar. Eee, hatta başarılarınızı küçük de olsa bu ay, eee, kutlamalısınız. Kendinizi bu anlamda biraz şımartmalısınız. Eee, hani kendinizi çok da azımsamayın bu bağlamda. Eee, sizi özgür kı-, eee, kılacak, eee, bu yaşam hakkında bazı gerçekleri de, eee, öğreneceksiniz. Eee, bu dünyada, eee, pek çok şey hakkında bilgi sahibi olmak yerine tek bir konu hakkında en derin bilgilere sahip olmak belki de size biraz daha cazip gelecek. Ee, yine Şubat döneminde kariyer, kariyer alanınızı destekleyen gezegenler de ayın ortasına kadar etkisini sürdürüyor. Ayın ikinci bölümünde daha böyle, e, kişisel ö-, konular ön plana çıkacak. Kendinizden uzaklaştırabileceğiniz sorunlar biraz hayatınıza tekrar gelebilir. Bunlarla biraz uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ama genel anlamda güzel. Yani baş edemeyeceğiniz hiçbir şey yok, onu söyleyeyim. E, tabii güneşin etkisi size çok yardım edecek. E, burada bilemediğiniz konularla ilgili ya da Eee, emin olmadığınız şeylerle ilgili arkadaşlarınıza, ailenize danışmaktan kesinlikle korkmayın. Onların fikirlerini dinleyin, eee, ve sizi uzun süredir rahatsız eden sorunlara da çözüm bulabildiğinizi daha rahat, eee, göreceksiniz, eee, sonunda zaten. Hani insanların desteğini almaktan kesinlikle, eee, şey yapmayın, çekinmeyin, onu söyleyeyim. Bu ay ger- gerçekten güzel etkiler var. Eee, destek almakla ilgili. Eee, finansal konularla ilgili, eee, her türlü olay ayın ilk yarısında ele alınmalı. Eee, finansal stratejileri biraz daha böyle yeniden gözden geçirmeniz gerekebilir. Eee, kârların devamlılığını sağlamanızın, eee, biraz daha önemli olduğunu farkına varabilirsiniz. Hani yapı-, yaptığınız eylemleri düşünmemek, eee, ya da düşüncesizce hareket etmek gelecekte sizi ciddi problemlerle karşılaştırabilir bu bağlamda. Eee, ailenizle ilgili, eee, biraz daha böyle barış, hiyerarşi, uyum, eee, güzel etkiler var. Eee, onlarla bir araya gelebilirsiniz, buluşmalarınızı sıklaştırabilirsiniz sevgili aslanlar. Her şey çok güzel görünüyor ama, eee, kendi içinizde taşıdığınız bir takım sorunlar olabilir. Eee, çok bunları depreştirmemeye çalışın. Eee, bekarsanız yeni insanlarla çok rahat tanışacaksınız. Eee, sosyal ortamlarda direkt karşınıza da gelebilir bu tarz insanlar ve ilginç insanlarla tanışmak ve flört etmek zaten aslan <laughs> flörtözdür. Eee, gerçekten çok güzel fırsatlarınız olacak bununla ilgili. Özellikle bekarsanız lütfen evliler ya da ilişkisi <laughs> olanlar bunlara yeltenmesin. Emm, ama hani bu ay flört olarak başlayan bir ilişki, emm, bir bakmışsınız, eee, hani uygun bir koşulla, altyapıyı da iyi sağladığınız durumda, zamanlamanız iyiyse yani çok güzel, umut verici bir ilişkiye dönebilir. Aklınızda olsun. Eee, yine şubat ayında aslanların hiçbirisi özellikle benlik saygısı konularında, eee, kendine haksızlık etmemeli. Bu çok önemli. Yani kendinizi küçümsememelisiniz, kendinizi böyle geri plandaymış gibi hissetmemelisiniz, kendinize haksızlık etmemelisiniz bu bağlamda. Sadece bunu söyleyeyim size. Eee, sağlık anlamında tabii ki zihinsel sağlık an-, olarak, e, çok önemli. Tabii psikolojinizi iyi korumanız lazım ama fiziksel sağlık da çok önemli aslanlar. Dolayısıyla stresi biraz azaltmalısınız. Kendinize biraz daha iyi bakmalısınız ay boyunca. E, ister aileniz olsun, ister arkadaşlarınız olsun, sevdiklerinizle ilgili yanlış anlaşılmalar, e, oluşabilir. E, bu nedenle bundan kaçınmak için, yani bu, ya da bunu, e, bu problemi çözebilmek için kendi görüş ve düşüncelerinizi çok açık, çok anlaşılır ve çok net ifade etmeniz lazım. Karşı tarafın sizi anladığından emin olun, onu söyleyeyim. Ee, eğer sevgiliniz varsa, e, bol miktarda romantizm söz konusu. Özellikle Venüs ve Merkür aşk ilişkilerinde uyumu kolaylaştırıyor. Sizden yana etkiler var yani. Mars kontrol altında tutulması gereken, e, aşırı bir tutku <laughs> yaratabilir sizde. Yani, e, çok tutkulu davranabilirsiniz ama biraz bunu kontrol etmeniz lazım. E, evliyseniz çok samimi, e, çok güzel olacak, e, ay boyunca ilişkiniz evlilik anlamında. Yine Va-, Mars ve Venüs, e, eğer, e, evli, evliyseniz tabii bir çocuk planlaması kapsamıyla, e, gündeminize oturabilir. E, bir çocuk için harekete geçebilirsiniz. Bekarsanız çok insanla tanışıyorsunuz, duygularınızı ifade ettiğiniz takdirde de bir aşk ilişkisine girebilirsiniz sevgili aslanlar. Kariyer anlamında, e, neyi başarmak istediğinize karar vereceksiniz. Kariyer hedeflerinize hani odaklanacaksınız. E, burada tek önemli olan çaba gösterin ve hedeflerinize ulaşmak için sebat edin. Eğer vazgeçerseniz hayal ettiğiniz şeyden kaybedeceksiniz. Arkasından koşarsanız da kazanıyorsunuz. Zor oluyor ama yapıyorsunuz sevgili aslanlar. E, mali açıdan, e, hani Jüpiter'in balık etkisi de size varlıklarınızı büyütmeyle ilgili bir fırsat sunacak. Özellikle ayın sonunda bir fina-, yeni bir finansal anlaşma yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. E, eğer kendi işinizin, e, sahibiyseniz, e, çok büyük, e, kazançlar olmasa bile biraz daha geleni koruduğunuz takdirde, elinize geleni ko-, koruduğunuz takdirde, e, Ucu ucuna da olsa bir şeyler yapabilirsiniz. Özellikle dış ticaret, sanat ya da zanaat gibi bir şeylerle uğraşıyorsanız gelir cephesi biraz zorlanabilir. Sadece onun haricinde genel anlamda iyi, hiç merak etmeyin. Biraz daha birikim yapın kısacası. Evet, Şubat ayı burç yorumlarımız bu kadar sevgili aslanlar. Mart'ta görüşeceğiz tabii ki ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.